Şimdi Selahattin Demirtaş dün kendi Twitter hesabında e, bir paylaşımda bulunmuş, bulan, bulup, paylaşımda bulunmuştu. E, şunu söylüyor, söylemişti. Yürü Bay Kemal e, açıklaması yapmıştı. Şimdi tabii ki e, siyasetle ilgilenen bir sürü kişi Yürü Bay Kemal demek e, acaba işte Millet İttifakı, Cumhur İttifakı, Emek Demokrat İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye dillendirmeye başladılar. E, bununla ilgili bugün Selahattin Demirtaş'tan altı gerçeğe konuşmuş. E, Yürü Bay Kemal çıkışını halka yardım ve danışma konusunda işbirliği olmalı. Bu konularda Sayın Kılıçdaroğlu'nun öncülük yapabilir sözleriyle e, açıklamış. Yani herhangi bir Cumhurbaşkanlığı adayı ittifak ittifak olmadığını dile getirmiş sevgili dostlar. Evet, Demirtaş sosyal medyasından dün paylaştığı Bay Kemal tweet'le açıklık getirdiği altı gerçekten Onur Öncü'ye konuşan Demirtaş, benim mesajım adaylıkta ya da ittifaklara yönelik bir çağrı değildir. İttifaklar arasında hem halka yardım ve dayanışma konusunda işbirliği olmalı hem de ittifaklar artık açık ve şeffaf müzakere yürütülerek siyasal sürece müdahale etme cesaretini ortaya koyabilmeliler. Bu konuda Sayın Kılıçdaroğlu'nun da öncülük yapabilir, birleştirici rol oynayabilir ifadesini kullanmış. Evet. Yani e, gerçi ben öyle düşünmedim. Ben de deprem için e, bu çağrıyı yaptığını düşünmüştüm ama tabii ki elbette e, yani baktığın zaman oraya da gidiyor. İşte acaba e, Millet İttifakı'nın ortağı e, Kemal Kılıçdaroğlu olacak, işte şey de destekliyor mu? H D P de destekliyor mu gibi insanın aklına soru gelmiyor değil. Bugün e, YouTube'da sıkıntı mı var sevgili izleyici? Arkadaşlar YouTube'da bir sıkıntı mı var? Yayında bir sıkıntı mı var? Hem beğeni az hem izleyici de düşüyor. Bilmiyorum niye. Bir sıkıntı mı var? Bende mi bir sorun, bir sıkıntı var? Gerçekten e, anlayamıyorum. Evet e, sevgili izleyici, Demirtaş haberine de geçelim.
En fazla yaşandığı bu kentten bütün depremzedelere ve halkımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yaşamını yitiren bütün insanlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Hastanelerde ve çadırlarda tedavi görmekte olan insanlarımıza bir an önce sağlıklarına kavuşmalarını ve acil şifa dileklerimi iletiyorum. Bugün burada bileşen partilerimizle, ittifak partilerimizle, D T K ve buna benzer kurumlarla birlikte depremzedelerimizi ziyaret etmek, acılarımızı sarmak ve acılarımızı hafifletmek üzere bir ziyaret gerçekleştirdik.
Bugün burada bir kez daha acının ne kadar büyük olduğunu, bu yıkımın ve felaketin ne kadar büyük olduğunu gözlerimizle gördük. Evet, acı büyük, yıkım büyük, ancak bütün bunlar karşısında büyük bir dayanışmanın olduğunu da gördük. Belki de bizleri ayakta tutan tek şey bu tür olaylarda, bu tür afetlerde dayanışmadır, birlikte omuz omuza yürümektir ve dayanışmanın acıyı hafifletmesinin bize verdiği güçtür. Hatay başta olmak üzere bütün kentlerimizde hala eksikliklerin olduğunu da görüyoruz. İnsanlar enkaz başında yakınlarının cenazesinin çıkmasını beklerken bir yandan da gecenin eksi derecelerinde üşümenin ve buna benzer mağduriyetlerin yaşandığını hala görüyoruz. Çadır eksikliğinin özellikle çok fazla olduğu, ısınmanın, barınmanın çok fazla yaşandığı bu kentte bir kez daha feryatları duyuyoruz. Evet, çadıra ihtiyaç var, barınmaya ihtiyaç var. Enkazın altından insanların yakınlarının çıkarılmasına ihtiyaç var. İlk günlerde hiçbir şekilde müdahale edilmeyen, iş makinalarının olmadığı bu kentlerde bugün bakıyoruz, iş makinaları enkazları kaldırmak için sıraya girmişler. Ve depremzedelerin yakınlarını enkazın altında bırakları, bırakanların feryadı özellikle cenazelerine bir an önce kavuşmak ve bu cenazelerin vücut bütünlüğünün bozulmadan ve dini vecibelerin yerine getirilerek gömülmesi, defnedilmesidir. Fakat öyle bir şeyle karşı karşıyayız ki o gün ortada olmayanlar bugün bir seferberlik içerisinde iş makinalarını depremzedelerin ve enkazların olduğu yerde kullanmaya başlamışlar. Buradan uyarıyoruz. Vücut bütünlüğü bozulmadan o cenazelerin enkaz altından çıkarılması dini açıdan da, vicdani olarak da, ahlaki olarak da bir gerekliliktir.
Yine bunun yanında hukuki anlamda da özellikle enkazların kaldırılmasının daha sonra bizlere delil olarak sunulacak olan malzemelerin ortadan kaldırılmasının da büyük bir suç olduğunun altını önemle çizmek istiyorum. Bütün bunlar gerçekleşmeden enkaz kaldırmanın, enkazın tarumar edilmesinin büyük bir suç olduğunu ifade etmek istiyorum. Evet, bugün sorumluluğu olanlar sanki yaşanan bu depremde hiçbir sorumlulukları yokmuş gibi davrananlar şunu bilsin ki hesap vereceksiniz. Binlerce insanımızın enkaz altında kalmasından dolayı hesap vereceksiniz. Bu halk sizlerden hesap soracak. Binalara imar affı çıkarmanızdan dolayı sizlerden hesap soracak. Enkazın altında kalan insanları çıkarmadan enkaz işlemlerine başladığınız için sizlerden hesap soracak. yirmi yıldır topladığınız yaklaşık kırk milyar dolarlık vergi, deprem vergisini depremin dışında her yerde çarçur etmenizden dolayı insanlar sizden hesap soracak. Dolayısıyla bütün bunlar yaşanırken bana bir yıl verin diyen Cumhurbaşkanı, bana bir yıl müsaade edin diyen Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Bu ülkenin, bu halkların, bu toprakların, bu coğrafyanın bırakın size bir yıl, bir gün dahi tahammül edecek gücü kalmamıştır. Bir yılı size ödül olarak hiç kimse vermeyecek. Çünkü gideceksiniz. Bu halk sizden hesap soracak, hesap vere vere gideceksiniz. Bu depremlerden, bu afetlerden kurtulmanın ilk adımı A K P M H P iktidarını göndermektir. Bunun altını önemle çizmek istiyorum. Bu halklara yaşattığınız acının, bu halklara verdiğiniz zulmün artık bundan ötesi olmadığını bilerek herkesin, Türkiye halklarının, Türkiye kamuoyunun bu bilinçle A K P'nin artık siyasi arenadan, siyasi tarihten silinmesi için birlikte hareket etme zamanı gelmiştir. Mücadele önemlidir. Örgütlülük önemlidir. Dayanışma önemlidir. Bütün bunların farkındayız ve bütün bunların farkında olarak aslında ayakta olduğumuzu biliyoruz. Ancak atacağımız ilk adım A K P ve M H P iktidarını göndermek olacak. Ben bir kez daha burada yaşamını yitiren bütün insanlarımıza, yakınlarını kaybeden bütün insanlarımıza geçmiş olsun ve sabır dileklerimi iletiyorum. Hepimizin ama hepimizin başı bir kez daha sağ olsun. Allah hepimize sabır versin ve bir kez daha geçmiş olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.